10 adet TP4056 paralel bağladım. Ve şu anda 4 tane pil, ikişer tane paralel olarak bağlı. Şarj olarak şu anda çektiği voltaj da 5 volt besleme vardı. 4.7'ye düştü ve 2.5 amperden daha az bir şekilde şarjda kullanıyor. Demek ki paralel yaptığın zaman rahatlıkla burada görüldüğü gibi istediğin gibi pilleri birden fazla bağlayabilirsin. Şu anda da 10 taneden ilk başta 10 adet devredeydi. Şu anda 7 tanesi şarjı destekliyor. 3 tanesi gerek görmedi. Şarjdan çıktılar. Peki, zaten bir tanesi 1 amper falan çekebiliyordu. İlginç. 3 tanesi devre dışı. Yani şarjı bıraktı, 7'ye geldi. Şu anda amper 2 ampere düştü. 4.7 volt, 4.8 volt ve 1.99, 1.98. Evet. Bu şekilde yapınca da oluyormuş demek.